Sağ olun Deniz Hocam. Şimdi gelelim, e, gelelim e, Türkiye'nin yargı gündemine. E, gene yargıda da enteresan gelişmeler yaşıyoruz. Zaten yargı içinde en az üç kanat olduğunu artık neredeyse ezberledik. E, ikisi kendi içinde çatışıyor. Üçüncüsü ona müdahale ediyor. Bakın sadece bu maden özelinde bile Sedat Cezayirlioğlu ile ilgili e, yirmi dört saat içerisinde arka arkaya iki farklı karar çıkabiliyor. Bir mahkeme gözaltına alıyor, öbür mahkeme tahliye ediyor. Bir üçüncü mahkeme geliyor, yok öyle olmaz o iş diyor. üç kilometre yakınına bile yaklaşmasın bu madenin diyor. Niye? Çünkü Sedat oraya gittiği zaman görüntü çekiyor. Niye? Çünkü artık hepimizde bu var. Hepimizde bu olduğu için gerçekler elbette ki e, elbette ki bir e, şeye e, yani bir bir kafesin içinde kalmıyor. Gün geliyor ortaya çıkıyor. Bir son dakika vardı onun için tekrar tahmin edeceğiniz üzere. Konunun uzmanı on haber nokta net'e konuşmuş. E, demiş ki siyanür çoktan suya karıştı. Çünkü biliyorsunuz bir de böyle dezenformasyon süreçleri var. Doktor Nisun İnce, profesör, İliç'teki kazada siyanürün içme suyu barajına çoktan karıştığını söyledi. Ciddi tehlike oluşturuyor. Hadi buyurun bakalım. Hadi buyurun bakalım. O zaman şunu bekliyoruz yetkililerden, ruhsat verenlerden. Gidip Fırat'ın suyuna e, Sayın Binali Yıldırım'ın, Sayın Murat Kurum'un, Sayın Erdoğan'ın bunu e, e, ruhsatlandıran değerli yetkililerin gidip şöyle güzel bir avuç içip yüzlerini yıkamalarını bekliyoruz herhalde, değil mi? Toplumu başka türlü ikna etmek e, mümkün olmayacak çünkü. Şimdi gelelim yargıdaki bu kliklere. Bir enteresan dönem başladı yargıda. FETÖ'cüler, anti-FETÖ'cüler, e, FETÖ lehine karar çıkartanlar e, ya da çıkartmayanlar, e, H S K kararnamesiyle uzaklaştıranlar, uzaklaştırılanlar ya da e, FETÖ'yü aklamaya çalışanlar şeklinde bir düzenin içinde bulduk kendimizi. Zaten asıl sorun bu. Siyaset öyle bir tıkanma içerisinde ki klikler, hizipler birbirlerine operasyon çekerken olan her zaman e, halka olmaya devam ediyor. Bugün Ali Demir beraat etti. Kimdir Ali Demir? Ortadaki beyefendi. Kendisi FETÖ'nün e, üniversite sınavlarında ve K P S S sınavlarında e, soruları çaldığını e, itiraf eden FETÖ yapısının önemli bir ismiydi aslında Ali Demir. O dönemde kendisi Ö S Y M başkanıydı. Ee, ve e, birçok e, kişinin, milyonlarca ailenin ve milyonlarca genç arkadaşımın yıllarca e, üniversiteye hazırlandıkları emeklerini zayi eden, onların üzerinde tepinen bir süreç yaşanmıştı. İnsanlar hiçbir şekilde hakları olmadıkları halde bu sınavlarda e, sorular çalınarak ya da kendilerine özel odalarda parolalar eşliğinde soru anahtarları dağıtılarak, aynısı K P S S sınavlarında yapıldı. FETÖ'nün uzun yıllardır altın nesil yaratacağız ve e, devletin e, kılcal damarlarına dahi yerleşeceğiz söylemini gerçekleştirmek için bu çocuklar o üniversitelere ve arkasından da o kamu görevlerine, o kamu görevlerine yerleştirilmişti.
Ben bir hikaye anlatayım size o yıllardan. Bir arkadaşımın kızı o dönemde üniversite sınavlarına giriyordu. Tam da Ali Demir'in Ö S Y M başkanı olduğu yıllarda. Ve çocuk sabah evden çıkarken, İstanbul'da yaşanıyor bu olay, kimliğini yanına almayı unutuyor. O panikle birçok insan tabii bunu yaşayabilir, kimliğini unutabilir hakikaten de. Geliyorlar o ilgili okulun kapısının önüne, annesine dönüyor, gözyaşları içinde diyor ki anne ben kimliğimi unutmuşum. Ee, arkadaşım büyük bir panikle, kendisi bir hastanede sağlık personeliydi. O sırada baba yok, yurt dışında veya şehir dışında bir görevde. Diyor ki merak etme sen beni bekle. Ben şimdi hemen bu taksiyle eve döneceğim. E, kimliğini alacağım ve sana yetiştireceğim. E, ve gerçekten de o arkadaşım o taksiyle gidiyor. Evden kimliği kaptığı gibi gene aynı taksiyle geri dönüyor. Geri döndüğünde e, şeyler kapanmış, okulun kapısı kapanmış fakat kızı ortada yok. Tabii ki şaşırıyor. Ee, tabii ki şaşırıyor. Diyor ki hani e, nasıl olacak hani niye nasıl böyle olabildi? Kız piyasada yok ama kimlik kendisinde falan, şaşırıyor. Neyse bekliyor. Ee, ve sınav bitiyor iki saat sonra. Kızı çıkıyor dışarı. Ee, ve tabii arkadaşım soruyor ne oldu diye. Diyor ki anne çok acayip bir şey oldu. Ee, ne oldu diyor. Biz diyor işte kapıda ben dedim ki diyor ben kimliğimi e, unuttum beklerken. Beni içeri aldılar diyor. Sonra da diyor e, ayrı bir salona bizi e, e, aldılar. Farklı bir salonda. Böyle diyor on on beş kişilik bir gruptuk diyor. E, ve bize diyor farklı bir sınav kitapçığı dağıtıldı. Parolaymış arkadaşlar, kimliğimi unuttum. Ee, ya inanılmaz bir şey ve bu çocuk dedi ki ya ben hakkım olmayan bir soru kitapçığıyla karşı karşıya kaldım sırf kimliğimi unuttuğum için. Nasıl olacak şimdi? Öbür sene tekrar e, sınavlara girdi bu kız. Biz yaşadık bunu yani. Bu ve benzeri şeyler yaşandı ve bu kişi beraat etti. Beraat etti. Bugün mülakat denilen şey ne kadar korkunç bir uygulamaysa, insanlar sınavlara giriyorlar, kendi haklarıyla doksan dokuz puan alıyor, yüz puan alıyor, mülakatta eğleniyor. Ne kadar rezil bir uygulamaysa o günde bu korkunç bir şeydi. Milyonlarca ailenin ve milyonlarca gencin hakkını, hukukunu e, üzerinde tepinen korkunç bir süreçti. Bu sorular gerçekten de çalınmıştı e, ve bunu da zaten e, o süreçlerde gördük. Ve şimdi bu kişi, o dönemin e, Ö S Y M Başkanı olan Ali Demir beraat etti. Zaten uzun yıllardır üniversitedeki görevine devam ediyordu. Maaş alıyordu. Üniversitede odası vardı. Şimdi dolayısıyla insan merak ediyor ya bu iktidar hakikaten FETÖ ile mücadele falan ediyor mu? Çünkü aynı iktidar her Amerika ile görüşmeye gittiğinde hep şu şeyi unutuyor yani. Bir, bir şeyi unutuyor. Her şey konuşuluyor. F on altı, F otuz beş, e, işte efendim İsveç'in NATO üyeliği, Vilnius zirvesi, Yunanistan'daki Dede Ağaç, o, bu, şu, her şey ama aklınıza gelen her şey konuşuluyor. Bir tek Türk hükümeti şeyi sormayı unutuyor. Ya sizde çiftlikte bir adam vardı, hani onu bize iade etmeniz lazım. Malum bunlar füze attılar ya meclisin üzerine falan diye hani. Bir, o cümle niyeyse bir türlü söylenemiyor. Niye acaba? Niye?
Neden? Neden? Ee, Danıştay bir karar verdi geçtiğimiz günlerde ve dedi ki dört yüz elli FETÖ iltisaklı isim görevine geri dönsün dedi. Ee, şimdi ben o süreçleri bilemem. Belki de Danıştay'ın kararı doğrudur. Ee, çünkü bazı insanlar da hiçbir ilişkileri olmamasına rağmen ya da beş lira yatırmış, işte çocuğunu bilmem ne okuluna göndermiş, dünyadan haberi yok. Ne bu adamların istihbarat örgütünün farkında, ne efendim e, şeyin farkında, darbeci olduklarının farkında, ne ülkeyi sattıklarının farkında. İşte nedir efendim dinimiz alnımız secdeye değiyor falan diye gitmiş bu gruba katılmış. Ee, yani bu, bu insanlar çile çekiyor. Deve dişi gibi bu arkadaşlar parayı da götürmüş, e, affedersiniz yani sokak diliyle. Her türlü rezilliğin de içinde bulunmuşlar. Hiç kimse hesap vermiyor. Ne kadar güzel böyle eteğini silkeledi bu arkadaşlar. Çıktılar dışarıya. Çok ilginç. Yani sadece bu da değil. Aslına bakarsanız başka ilginçlikler de oluyor. Dün akşam e, Sayın Cumhurbaşkanı resmi gazetede e, yayınlandı. Kendi imzasıyla çeşitli atamalar yaptı. Ve bazı büyükelçiler atadı. Ee, özel göreve haiz bir takım e, e, büyükelçiler de atadı. Mesela bunlardan biri Alican yazıyor. dokuz Eylül Üniversitesi Rektörü Nükhet Hotar. Kendisi İzmir'deki FETÖ borsası haberlerinde azmettirici olarak geçmişti. Nükhet Hotar, dokuz Eylül Üniversitesi'ndeki akademisyenler, dokuz Eylül Üniversitesi ve İzmirliler iyi tanır Nükhet Hoca'yı. Kendisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında kararnamenin dördüncü ve yüz altmışıncı maddeleri gereğince bakın ne olarak atanmış? Akdeniz için birlik nezdinde Türkiye Cumhuriyeti özel temsilcisi olarak atanmış. Allah Allah. Niye ki? Eski Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, Kültür Bakan Yardımcısı olarak görev yapıyordu. Tunus Büyükelçiliğimize atanmış. Kuzey Makedonya Büyükelçiliğine Fatih Ulusoy, Slovak Cumhuriyeti Büyükelçiliğine Erkan Özoral, Portekiz Büyükelçiliğine Haldun Koç, Suudi Arabistan Büyükelçiliğine de Emrullah İşler atanmış. Hayırlı olsun görevler. Bir tek şeyi gene unutmuşlar. Atamalar şahane ama bir tane önemli, yani bir atama var, onu gene yapamamışlar. Arkadaşlar, Türkiye'nin aylardır Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi yok. Yine yok. Bizim Washington D C'de, Amerikan başkentinde, yani e, bu kadar hani Biden hükümetiyle içli dışlı olduğumuz bir dönemde Blinken geliyor, o geliyor, o gidiyor, işte efendim özel temsilci geliyor falan. Aa, bir şey yok. Ne o? Amerika'nın e, Türkiye Büyükelçisi. Yok, bildiğiniz yok.
Murat Mercan emekliliğe ayrılıyorum dedi. Emeklilik yaşım geldi dedi. Bir konuşma yaptı. Kalktı o koltuktan. O koltuk o günden beri boş. Murat Mercan'ın bütün yakınları çeşitli görevlere atanıyor. Doktor Fatih Karahan mesela Merkez Bankası Başkanı, kendisinin yeğeni. İşte efendim yok ablası bilmem ne bakanlığında görevde. Ama kendisi buhar oldu uçtu Amerikan Büyükelçiliğinden. Hayır, bu telefon şarjı mı arkadaşlar aniden bitiyor? Murat Mercan'ın hangi gün ve tarihte yetmiş yaşına geleceği bilinmiyor mu? Murat Mercan başka bir zaman diliminde mi yaşıyordu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Dışişleri Bakanlığı Murat Mercan'ın e, emeklilik yaşına geleceğini önceden bilmiyor muydu? Yani telefon şarjı mı bu? Aa bitti falan. Ki onu bile görüyoruz yani yüzde kaç şarjımız var diye. Nasıl, ne olmuş olabilir ya Amerikan başkentinde? Türkiye'nin niye Amerikan Büyükelçisi yok? Hiç bilmiyorum. Yani hiç cevapları bilmiyorum ama gerçekten de büyük bir e, soru işareti olduğunu söylemeliyim. Amerika deyince Amerika'daki acayip